Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bitirmiş <laughs> olduğumuz bandanamızın birinci kısmını videoda kanalımızda videosu var. Oradan isterseniz de bakabilirsiniz. Zincirli bandana, örgü bandana. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi kesim aşamasına geldik. Bunu ikinci bir videoda gösterelim dedik. Bir tarafını ben yaptım, diğer tarafını yapmadım. Size de göstereyim de. Burada işlemimiz bittikten sonra arkadaşlar hemen geliyoruz. İkili trabzanlar yapa yapa her seferinde bir tane eksilte eksilte bitiriyoruz. Ta ki şurada 8 tane trabzanımız kalana kadar. 8 trabzan kaldıktan sonra kesim yapmıyoruz. 10 adet de böyle 8 trabzan örüp bırakıyoruz. Çok rahat. Şimdi şu kısmı hemen yapalım. İpimin markası Kartopu 9,5 TL bebek ipinden ben aldım. Şöyle numarası almak isterseniz de bakmak isterseniz de ipimi alıyorum. İlk önce bir tane çekiyorum. Tığımız 3,5 numara örgü ip tığı arkadaşlar. Geliyorum şuraya. Şu kısma hemen, burası başladığım yer. Orasında devam ettiğim için sorun olmadı. Hemen devam ettim. Şu kısmı hemen alacağım. Kapatmak için. Şurayı kapatalım. Hemen işlemimize geçelim. İpimi aldım. Buradaki zincirlerimin, trabzanların her bir yerini ikili zincir, ikili trabzan yapıyoruz. Dediğim gibi bura baş kısmı olduğu için başlama kısmı burada biraz zorlanacağız. Diğerinde devam ediyoruz. Her bir zincirin içerisine girip bu işlemi yapıyorum. Şimdi ben birkaç tanesini yapacağım. Hepsini yapmayacağım. Ama siz arkadaşlar bu bandanayı yapıyorsanızsa bunun sonuna kadar hemen göstereceğim. Yapmanız lazım. Şu kısım bir tane daha yapayım ki kısa olsun, hemen videomuz çok uzanmasın, nasıl yaptığımı göstermek için. Siz eğer yapıyorsanız arkadaşlar bu kısım zaten örgüde devam ettiğimiz bölüm. Bittiği an fıstık hemen üstüne sık iğne ikili trabzan geçiyoruz. Kese kese gidiyoruz. Burada ise başlama kısmına geldiğinde ipinizi alıyorsunuz. Her bir zincirin içerisine ikili trabzan yapıyorsunuz. Ta ki şuradaki bitene kadar zincirleriniz. Ben burada fazlasını hemen yapmıyorum ki rahatlıkla size videoda göstereyim diye. Farz edelim ki şuraya kadar ben yaptım trabzanı. Daha sonra geldim, hemen kesimini nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Bir zincir çektim, ipimi aldım. İlk trabzanın başına değil ikincisinin. Böylece kesimi keserek devam etmiş oluyorum. Daha sonra bütün trabzanların başını yapıyorum. Her seferinde bir adet trabzan boş bırakıyorum. Onu işlemeden geçtiğim için kese kese devam etmiş oluyorum. Bu çok kolay bir örgüde kesim modeli.
Hemen geliyoruz. Şurada da bir tane var. Tığım geçerse yapacağım tabii. Hemen şu kısmı da yapalım. Bir adet yine zincirimi çektim, çevirdim. İlk trabzanın başına değil, ikinci trabzanın başına devam ediyorum. Böylece kesiminizi yapmış oluyorsunuz. Ta ki 8 tane trabzan kalana kadar böyle kese kese devam ediyorsunuz arkadaşlar. Geliyorum, işlemenin başının içerisine girip ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Bu ikili trabzanı size çok çektiğim için o yüzden hızlı geçiyorum. Bir adet zincirimi çektim. İlkine değil ikinci trabzanın başına geçip ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Böylece her seferinde kesimimizi yapmış oluyorum. Bandanada en <laughs> kolay ve rahat yapılan örgü kesim modeli budur arkadaşlar. Siz isterseniz ise bunu yapabilirsiniz. Bir de zincirimi çektim. Yandan geçtim. Kese kese devam ettim. Bu böyle gittikçe kesimine devam ediyor. Aynı arkadaşlar şurada gösterdiğim gibi bu da onun aynısı. Burada en ipinizi şuraya kadar geliyorsunuz. Gösterdiğim gibi bir tane ikili trabzanın başına basmadan diğerinin içine girip örgünüzü devam ediyorsunuz. Şöyle kesmiş olmuş oluyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakmak isterseniz ise budur. 8 taneden sonra 10 sırada ördükten sonra işlemim tamamlanmış oluyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.